Bunu ben mi içeyim?
Yes.
Sana ben su alacağım bu arada.
Hı. Bana da alsana.
No need to bro.
Aleykümselam.
E şu dört, e şunları kim yiyecek?
Ben yiyeceğim.
Ya o zaman.
Ya twin. Bro. Cam, camdan dışarıya baksanıza. Geçti ama.
Goku'nun vardı.
Fanboy mu vardı?
Gold Mommy dans ediyordu.
Ben siktirname K.
Siktirname aldıktan sonra biz.
Hı. Aga arka plan yapayım mı?
Ben almadım ben ağlama.
Ha?
Arka plan.
Sikerim seni ha. Orospu benim benim yüzümü falan filan paylaşma.
Yapayım mı?
Yapma amına koyayım. Sence istiyor muyum?
Zaten paylaştım.
Yüzümü yapma ya hani. Burada yapabilirsin.
Arka plan mükemmel oldu lan.
Hmm.
Abla bizi burada hard kazık sokacak. Sana söyleyeyim mi?
Gel kapatıyorum.